20 megabit veririz. Normalde 12 başlıyor abi. Onun paketi kaç para? 91 lira civarı bir şey oluyor.
Ekranın geniş olma. Geniş geniş görürsün, geniş geniş seyredersin.
Modem de veririm abi. Modem 89 lira. 20 megabit. Bak 12 megabit'i 83 liraya geliyor. Ben sana 20 megabit vereyim.
Eyvallah.
Demir paketi diye bir şey var ya. Böyle gençlerin kullandığı bir paket. Ondan bağlarım abi. Üstüne modemle 8 lira yansın 89 olur. 80, 98, 96 civarı olur istersen ya da 12 megabit veririm 91 lira olur.
Özgür.
Kampanyasıyla Telekom'dan şey var mı? Faturasız paketler. Avantajlı.
Faturalı avantajlı.
Aman kaçırma.
Var mı?
Şey, Vodafone güzelmiş değil mi? Vodafone.
Piyasa şinanay yavrum şinanay.
Yok abi, hepsini ücretsiz veriyorum. Hepsini dahil.
Bizde kontör yok hanım. Özgür. Özgür.
Valla abi ev başka oluyor abi.
Rahat duracak mısın Özgür? Rahat duracak mısın? Özgür'ün 18 levlik hesabı mı var ya?
Senin üstüne mi abi?
Özgür'ün 18 levlik hesabı mı var? Hem de demir yumruğun fanı. Cihazın yerini bulmaya çalışıyor. Prostat İlhan. Prostat İlhan cihazın yerini bulmaya çalışıyor. Bulacaksın, bulacaksın. Biraz daha devam et. İyi ya.
Bu işte abi. Üstüne modem ekle.
Prostat İlhan.
90, 91 lira. O dediğim sana son dedi. 58, 94 üstüne modem.
Lan şifreyi bulabilirse ancak onu yapacak.
Modem hariç.
Zaten abini aramaya çalışıyor.
8 lira modem ekliyor. İşte 24 megabit al yani 20 megabiti 89 lira abi.
Saldırıyorlar mı? Saldırsın, saldırsın. Saldırması iyidir.
Daha geçen arkadaşıma bağladım kendim abi. Altyapı varsa gel abi bağlayacağız.
Prostat İlhan'ı ben kaşıyacağım, merak etme. Onun 7 sülalesini kaşıyacağım. Eşcinsel pislik. Şimdi cihazın yerini bulmaya iPhone, onun telefonu iPhone, benimkisi Samsung. Orospu çocuğu. iPhone senin telefon. Sen şifreyi bulursan ancak onu yaparsın. Gavat, senin telefonun iPhone, iPhone. Benimkisi Samsung. <laughs> Kahpe çocuğu.
Orospu dölü. Öter öter. Ananın götü de ötüyor. Cayır cayır. Hadi öttür bakalım bir. Hadi bir öttür de bir ötsün bakalım. Hadi bir öttür bakalım bir. <laughs> Ya şifreyi bulursa. Evet. Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu? Evet, öter. Sadece öter, o kadar. Telefon bulunduysa mesela sıkıntı yok. Evet. Evet. Telefonu bulabilir. O kadar. Sadece başka bir şey yapamaz. Öyle mi? Ötüyorsa mesele yok. Ötüyorsa mesele yok. Ötüyorsa mesele yok. Ne oldu? Ya şifreyi bulması lazım. Şifreyi bulamazsa ancak benim kobrayı alır o. O şifreyi bulması lazım o. Şifreyi bulursa olur o. Etsin telefon, önemli değil. Ne? He. Niye şimdi niye kitlemiyorsun? Şimdi niye kitlemiyorsun? Özgür sen atma onu. Ben onu yeşille atıyorum. Atma sen onu. Atma. Ben atarım onu. O şimdi kıvranıyor. Kıvrak. Yok. Saldırı başlıyor. Dur hele dur. Dur, saldırı başlıyorsa dikkat et. Bizigine. Bizigine dikkat et. Saldırı başlıyorsa. Aha, farklı bir şey o.
Veririz. Normalde 12 başlıyor abi. Onun seçeneği kaç para? 91 lira civarı bir şey oluyor.
Ekranın geniş olma.
Modem
Geniş geniş görürsün, geniş geniş seyredersin.
20 megabit. Bak 12 megabit'i 83 liraya geliyor. Ben sana 20 megabit demir paketi diye bir şey var ya, bu gençlerin kullandığı paket.
Eyvallah.
Ondan bağlarım abi. Üstüne modemle 8 lira yansın 82 olur. 80, 98, 96 civarı olur istersen. Ya da 12 megabit veririm, 91 lira olur.
Özgür.
Kampanyası Telekom'da şey var mı? Kontrolsüz paketler. Avantaj.
Faturalı avantaj.
Aman kaçırma.
Var mı?
Şey, Vodafone güzelmiş.
Piyasa şinanay yavrum şinanay.
Yok abi, hepsini ücretsiz veriyorum. Hepsini.
Bize kontör yok hanım. Özgür. Özgür.
Vallahi abi başka oluyor abi.
Rahat duracak mısın Özgür? Rahat duracak mısın? Özgür'ün 18 levlik hesabı mı var ya? Özgür'ün 18 levlik hesabı mı var? Hem de demir yumruğun fanı. Cihazın yerini bulmaya çalışıyor. Prostat İlhan, Prostat İlhan cihazın yerini bulmaya çalışıyor. Bulacaksın, bulacaksın. Biraz daha devam et. İyi ayağı.
Bu işte abi. İşte o demektir.
Prostat İlhan.
90-91 lira. O dediğim sana son dedi. 58 94 üstüne modem.
Lan şifreyi bulabilirse ancak onu yapacak.
Modem hariç.
Zaten abini aramaya çalışıyor.
8 lira modem. İşte 24 megabit alacağına 20 megabiti 89 lira abi.
Saldırıyorlar mı? Saldırsın, saldırsın. Saldırması iyidir.
Daha geçen arkadaşıma bağladım kendimi abi. Altyapı varsa gel abi bağlayacağız.
Prostat İlhan'ı ben kaşıyacağım, merak etme. Onun yedi sülalesini kaşıyacağım. Eşcinsel pislik. Şimdi cihazın yerini bulmaya iPhone, onun telefonu iPhone, benimkisi Samsung. Orospu çocuğu, iPhone senin telefon. Sen şifreyi bulursan ancak onu yaparsın. Gavat, senin telefonun iPhone, iPhone. Benimkisi Samsung. <laughs> Kahpe çocuğu. <laughs> Orospu dölü. Öter öter. Ananın götü de ötüyor. Cayır cayır. Hadi öttür bakalım bir. Hadi bir öttür de bir ötsün bakalım. Hadi bir öttür bakalım bir. <laughs> Ya şifreyi bulursa. Evet. Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu? Evet, öter. Sadece öter, o kadar. Telefon bulunduysa mesela sıkıntı yok. Evet. Evet. Telefonu bulabilir. O kadar. Sadece başka bir şey yapamaz. Öyle mi? Ötüyorsa mesele yok. Ötüyorsa mesele yok. <laughs> Ötüyorsa mesele yok.